Hedefteki ünvan spor turizminde başkenti olmaktır. Bisiklet dostu konaklama tesisi belgesine sahip Antalya birçok alanda olduğu gibi burada da öncü olmaktadır. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin hedefi 2040 yılına kadar 85 kilometre bisiklet yolu şebekesini uzun vadede 240 kilometreye çıkarmaktır. Antalya'mız için bir diğer hedef Dünya Bisiklet Şehirleri Endeksi sıralamasında ilk 10 şehir arasında yer almak. En kısa zamanda şehrimizde bir BMX parkurunda oluşturmak istiyoruz. Proje çalışmalarımız devam etmektedir. Önce Haydar Barut abimize çok teşekkür ediyorum. Gerçekleşecek projeleri hayal etmek lazım. Tarih hayal edenleri değil, gerçekleştirenleri yazar. İşte bunu gerçekleştirdiğiniz için emeği geçenlere sonsuz teşekkür ediyorum.